Çok yakın gelecekte dünyanın en önemli emtiyasının su olacağını, daha yirmi otuz sene sonra su savaşlarının bile başlayabileceği noktasında defalarca konuşmama bunları eklemiştim. Ve biliyorsunuz dünyada küresel ısınma var. Çok ciddi etkileniyor. Türkiye'de etkileniyor. Tabiatıyla küresel ısınmadan en çok etkilenen il de Adana olduğu için Belediyeler Birliği ile kafa kafaya verdik. Bu başka bir su kullanımı mümkündürü burada yapmayı düşündük. Herkes Adana'yı su içinde yatan ya da su bolluğu olan bir il olarak bilir. Evet, doğrudur. İki değerli nehrimiz var. Onların büyük bir çoğunlukla ova sulanması, içecek sularımız oradan sağlanıyor. Ama hem dünyaya hem ülkeye baktığımızda durumun aslında tam da öyle olmadığını, aslında su kaynaklarının giderek de azaldığını çok net, rahat söyleyebiliriz. Dünyada iki nokta bir milyar insan temiz suya erişemiyor. Her gün beş yaşın altındaki yedi yüzden fazla çocuk hijyen suya erişemediği için canından oluyor. iki bin otuza kadar yedi yüz milyon kişinin susuzluk nedeniyle göç edeceği varsayılıyor. Ve Türkiye'mizin de yüzde yirmi ikisi çölleşme riski yaşıyor. Önlem alınmazsa iki bin otuz dünyadaki mevcut temiz su insanların ihtiyacının sadece ve sadece yüzde altmışını karşılayacak. Onun için su kaynaklarına dair yönetim biçimimizi ve kullanımımızı gözden geçirmeliyiz. Başka bir su kullanımı mümkün iddiamızın altında da bu yatıyor. Son bir iki yılda baraj kapasitemiz tam yarı yarıya düşmüş. Madem ki su kaynaklarını arttıramıyoruz, o zaman su kaynaklarını daha ekonomik ve daha kayıpsız kullanmalıyız. Çok önceden planlanan, programlanan kapalı sisteme bir an önce fiile geçmeli. Bir an önce. Bütün kaynakları oraya aktarmalıyız. Türkiye ekonomik kriz yaşayabilir, yaşıyor da, ama Türkiye güçlü bir ülkedir, bunun altından da kalkacaktır. Eğer Türkiye bugün bir yıldaki bütçeye faiz olarak iki trilyon koyabiliyorsa, kapalı suya da bunun bir bölümünü ayırabilir. Refüjleri, işte başkanlarımız burada.
Çoğunu kapalı sistem yaptık, damlama yaptık. Devam ediyoruz şimdi. Benim kardeşim içecek suyu bulamazken, yemek yapacak suyu bulamazken sen bahçeyi parasını ödüyorum diye sulayamazsın. Kayıp kaçakla ilgili hiçbir çalışma yapılmamışken ya da sadece düşüncede kalmışken onları başlatarak daraltılmış bölgelere ayırarak su israfını tam yüzde yirmi azalttık bazı bölgelerde. Demek ki bunu bütün Adana'da yaparsak yaklaşık on üç milyon metreküp su tasarrufu yapacağımızı tamamında bunun iki katı. Eski isale hatlarını değiştiriyoruz. Adana'da ne kadar eski isale hattı varsa tamamını değiştiriyorum. Hem asbest boruları değiştirmiş oluyoruz, hem şebeke kayıplarını engellemek istiyoruz. Çünkü en büyük kayıp şebeke kaybı. Su azalıyor diye basıncı arttırıyorlar, boru patlıyor, doğru farkına varınca ama daraltılmış bölgede hemen görüyorsunuz o kaçağı. Yapay zekayla takip ettiğiniz zaman nerede kaçak varsa hemen hemen gidip oraya müdahale ediyorsunuz. Bu çok önemli çalışma. Mustafa Kemal Atatürk hayatı harplerle geçmiş, savaşlarla geçmiş, her harbi kazanmış, askeri deha bir başka yanı, bir başka yanında yönetim dehası. Ne demiş? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bakın ne kadar önemli, ne kadar değerli bir söz söylediğini bugünlerde yaşadığımız olaylardan dolayı daha iyi anlıyoruz değil mi? Ne büyük adammış Mustafa Kemal Atatürk. Ruhu şad olsun. Türkiye'de talihsiz olay oluyor tabiatıyla. İşte birkaç gün önce elektrik akımına kapılıp talihsiz bir biçimde hayatını kaybeden Ferdi kardeşimiz. Bir adam böyle mi sevilir? Sağcısı solcusu hangi partiden olursa olsun yollara düşmüş Ferdi kardeşimizi uğurluyordu. İşte Türkiye'nin de buna ihtiyacı var. Türkiye'nin bu kardeşliğe ihtiyacı var. Bu barışa ihtiyacı var. Kalbimizde yaşayacak Ferdi Başkanımız. Milletin seçtiği, milletin oylarıyla göreve gelen kardeşlerimiz teker teker tutuklanıyor. Bakın, biz asla ve asla denetimlere falan karşı değiliz. Hukuka da karşı değiliz. Müfettişe de karşı değiliz. Bunların hepsi olsun, başım gözüm üstüne. Ama suç olup olmadığı belli olmayan, iddianamesi olmayan insanların, milletin seçtiği insanların aylarca içeride yatmasına tahammül edemiyoruz.
Biz tabii ki arkadaşlarımızın bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını ve hizmetlerine devam etmesini istiyoruz.
Su sadece bir altyapı konusu değildir. Aynı zamanda sosyal, ekonomik ve çevresel boyutları olan, adalet payla, adaletli paylaşımı ve yönetimi gerektiren bir kamusal evrensel değerdir.
Sanki biz çok su zengini bir ülkeyiz gibi görülür. İşte müthiş nehirlerimiz var ve çok su zenginiyiz. Rakamlara baktığımız zaman öyle değil.
Akımlar erkene geliyor. Yani sulamaya başlamadan ilk akımlar gelecek. İlk akım gelip gidecek. Sen ondan sonra sulama yapmaya kalkacaksın ovada ama akım yok.
Bunların sürdürülebilirliği, fizibilite ve yapılabilirliği.